Merhaba arkadaşlar, ben Osman, Çılgın Oyuncularından Oğuzhan. Bugün sizlerle serverda arkadaşımla yaptığım bir harita var. Yani heykel falan yaptık. Onu size göstermek istedim. Gayet güzel oldu. Tabi sizin yorumlarınız da güzel olacak, eğer beğenirseniz. Hemen başlayalım. En öndeki bunu arkadaşım yaptı. Altın elma. Ondan sonra gelelim şuraya şöyle. Burası Kızıltaş meşalesi. Bu da normal meşale. Gördüğünüz gibi. Üstü Windows şeyi gibi oldu. <laughs> Bu zaten anlamışsınızdır. Kılıç. Diamond kılıç. Yani elmas kılıç. Bu balta. Iron balta. Ya da taş balta. Tam bilmiyorum. <laughs> Bunu aslında normal şöyle bizim karakterimizin kafasını yapmıştım ama sonradan böyle bir <laughs> şey yaptık. Yani Thug Life yaptık. Burada da gördüğünüz gibi OB yazıyor. Gayet de güzel oldu. Gördüğünüz gibi karpuz lan ne oluyor? Ha, karpuz gördüğünüz gibi. Bu neymiş? Altın kazma. Ondan sonra gördüğünüz gibi burada ismi neymiş? Taş kürek, ha, kürek. İsmini unuttum. Şurada bir şey var. Aa, bu tam bitmemiş. Bu kitaplık olacakmış. Tam bitmemiş. Bunu kim yaptı? Bunu ben yaptım. Evet. Su dolu şişe. Bunu ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Bu da kask. Iron kask. Pantolon. Deri pantolon. Ondan sonra demir. Ya ne deniyordu buna ya? Zırh. Heh. Bu diamond herhalde. Diamond bot. Bu zaten anlamışsınızdır. Olta. Bu ok. Bu da yay. Bunu da ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Tabelayı da ben yaptım. Tabela. Bu çakmak taşı. Bunu Emre yaptı. Arkadaşım. Bunu da Emre yaptı. Ondan sonra gösterdiğim bir şey var mı? Yok herhalde. Bir de hemen şurayı göstereyim. Normalde arkadaşlar ben oradan başlattım videoyu. Normalde buradan başlatsaydım daha iyi olacaktı. Normalde buradan başlıyoruz arkadaşlar. Bastığımızda buraya ışınlıyor zaten bizi. Böyle bir şey. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.